İki dakika Kur'an dinleyecek vaktin yok mu? Sevap kazanmak için Kur'an'ı Kerim dinle ve beğenip takip et. Hayra vesile olmak için arkadaşına gönder. Şimdi beraber dinleyelim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hayır, yemin ederim kıyamet gününe. Hayır, yemin ederim kendini sürekli kınayan kişiye ki, siz hepiniz diriltilip hesaba çekileceksiniz.'' insan kendisinin kemiklerini bir araya getiremeyeceğimizi mi sanıyor bizim onun parmak uçlarını düzenlemeye bile gücümüz yeter bununla birlikte insan kıyamet günü ne zamanmış diye sorarak kötülüğü sürdürmek ister ama göz kamaştığında ay tutulduğunda güneşle ay bir araya getirildiğinde o gün insan kaçacak yer neresi diyecektir Hayır, kaçıp sığınılacak hiçbir yer olmayacaktır. O gün varılıp durulacak tek yer Rabbinin huzurudur. O gün insana yaptıkları ve erteledikleri ne varsa hepsi bildirilecektir. Artık insan özürlerini sayıp dökse de kendi durumunu çok iyi görebilecektir. Vahyi çabucak almak için dilini kımıldatma. Çünkü onu senin kalbinde toplamak ve okumak bize aittir. Öyleyse biz onu okuduğumuzda sen onun okunuşunu izle. Sonra hiç kuşku yok ki onu açıklamak da bize aittir. Hayır. Siz geçici dünyayı seviyorsunuz, ahireti ise terk ediyorsunuz. O gün kim yüzler parlayacak? Rablerine bakacaklardır. O gün kimi yüzlerde bel kemiklerini kıracak olan büyük belayı düşünerek asık olacaklardır. Hayır. Can köprücük kemiklerine dayandığında kim onu kurtarabilir denir. Ölecek olan artık ayrılık zamanının geldiğini anlar ve bacak da bacağa dolaştı mı işte o gün sevk Rabbinedir. O ne inanmış ne de namaz kılmıştı. Üstelik gerçeği yalanlamış ve ondan yüz çevirmişti. Sonra da çalım satarak ailesine gitmişti. Yazık sana yazık. Yine yazık sana yazık. İnsan başıboş bırakılacağını mı sanıyor? O atılan meniden bir nutfe değil miydi? Sonra alaka oldu da Rabbi onu yaratıp güzelce düzenledi. Ondan iki çifti, erkeği ve dişiyi yarattı. Peki bunları yapanın ölüleri diriltmeye gücü yetmez mi?